İyi akşamlar, hoş geldiniz. Galatasaray Gaziantep karşısında öldü öldü dirildi. Hani bu tabir yıllardır söylenir, yıllardır konuşulur. Ee, böylesine bir maç son yıllarda çok az görülmüştür Galatasaray açısından. Çok zor bir geceydi. Gerçekten çok zor bir geceydi. Ee, Galatasaray iki bir kazandı. Trabzonspor sahasında Kasımpaşa'ya üç iki yenildi. Özellikle Galatasaraylılar bu gece hani nasıl uyuyacaklar bilmiyorum. Kemik ağrısı, vücut ağrısı, baş ağrısı, kalp ağrısı, yürek ağrısı, böbrek ağrısı, ciğer ağrısı, damar tıkanıklığı, her şey var bu akşam. Bütün Galatasaraylılarda, başta Okan Buruk'ta, Erden Timur'da, futbolcularda inanılmaz bir stres, inanılmaz bir rahatsızlık oldu tabii ki. Haklılar. E nasıl olmasın? Galatasaray bir sıfır mağluptu. bir bir oldu Zaha'yla, sonrasında iki birlik galibiyet Galatasaray açısından son derece önemli. Barış Alper Yılmaz ilk yarıda belki de sahada yoktu. Sadece böyle bir Amerikan güreşçisi gibi sadece sağa sola giden, sürekli olarak rakipleriyle çarpışan ama bitiricilik konusunda hiçbir varlık gösteremeyen Barış Alper Yılmaz seksen sekiz, seksen dokuz, doksanıncı dakikaları bekledi, dakikaları bekledi ve devreye girdi. Mükemmel bir gol attı. Muhteşem bir gol attı. seksen dokuzuncu dakikada Barış Alper Yılmaz. Evet, Napoli yirmi milyon euro veriyor diyorlar Barış Alper Yılmaz'a. Verirler mi bilmem ama şu anda bu geceki değeri bir milyar euro. Yani Galatasaray açısından bu geceki değeri bir milyar euro. Ne yirmi milyon eurosu, ne elli milyon eurosu, ne yüz milyon eurosu, bir milyar euro. Çünkü gerçekten attığı gol şaheser bir gol. Mona Lisa'nın tablosunu falan geçin. Picasso'nun tablosunu, Picasso'nun tablosunu geçin. Bildiniz bütün dünyaca ünlü yazarların o bestsellerları falan geçin. Dünyanın en güzel golünü attı Galatasaraylılara göre. Şu anda sokakta bir çocuğa, bir amcaya, bir teyzeye Galatasaray tribünleri boşalırken oradan çıkan herhangi birine sorun, Galatasaray tribünlerine sorun. Dünyanın en iyi futbolcusu kim? Barış Alper Yılmaz. Dünyanın en iyi oyuncusu kim? Barış Alper Yılmaz. Dünyanın en iyi golü kimin? Barış Alper Yılmaz'ın. Ne Mbappe'si, ne Haaland'ı, ne Messi'si, ne Cristiano Ronaldo'su. Hiçbirisi bugün Barış Alper Yılmaz'ın yanına yaklaşamaz Galatasaraylılar açısından. Galatasaraylılar için söylüyorum bunu. Evet, gerçekten böylesine önemliydi. Bakın tribünde bugün stresten büyük sıkıntı yaşayan taraftarlar vardı. Kerem Aktürkoğlu bile oyundan çıkarken hiç anlamadığım bir şekilde, ya ne alaka, neden, niye, niçin yani Barış Alper Yılmaz tamam golü attı.
Ama Barış Alper Yılmaz hani maç boyu bir varlık gösterebildi mi diyenler var. Ben de aynısını söyleyeyim. Hani Barış Alper Yılmaz bugün çok varlık gösteremese de attığı gol bir milyar euroluk gol. Çok net söylüyorum ama Kerem Aktürkoğlu neden ıslıklanır, neden yuhalanır? Bunu anlamak mümkün değil. Yedek kulübesine doğru gitti. Yedek kulübesinde de kulübeye doğru giderken de formasını çıkardı. Yani bir futbolcu formasını çıkartıyorsa eğer en büyük tepkidir bu. Yani taraftara karşı olan tepkidir. Yani Kerem Aktürkoğlu herkesten daha çok istiyor orada kazanmayı. Kerem Aktürkoğlu herkesten daha çok gol, gol atmak istiyor. Kerem Aktürkoğlu herkesten daha fazla şampiyonluk istiyor. Burada haksızlık yapılıyor. Mücadele etti, koştu, bastı, aralara girdi, gol istedi, goller istedi. Yani bu olmaz. Bu olmaz yani. Eğer Galatasaray tribünlerinde bunu göreceksek olmaz ki Galatasaray tribünleri bunu kolay kolay yapmaz. E nasıl düşünmez, düşünmesin ki adam? Kardeşim ben mücadele ediyorum. Geçen hafta neler yapmışım? Geçen hafta nasıl mücadele etmişim? Goller atıyorum. Goller attırıyorum. Ben Galatasaray için uğraşıyorum. Kaptanlarından biriyim. Her şeyi yapıyorum. Beni ıslıklıyorlar, beni yuhalıyorlar demezler mi? Yani bu gerçekten hoş bir durum değil. Ben buradan Galatasaray taraftarını uyarayım. Normal değil yaptığınız yani. Kerem Aktürkoğlu gibi bir adama bu yapılmaması lazım. Fenerbahçe tribünleri Ferdi Kadıoğlu'nu şartlar ne olursa olsun ıslıklar mı ya? Kerem niye ıslıklanır? Ben anlam anlamak mümkün değil, anlamıyorum. Kardeşim ıslıklayacaksanız direkleri ıslıklayın. Kendi direkleriniz, kendi stadınızın direkleri. Yani bu sezon yirmi bir kez direk, yirmi bir kez direğe nişanlamış Galatasaray. Galatasaraylı futbolcular bu maçta dört kez direkten döndü. dört kez direkten dönen toplar var. Kardeşim şut çalışın ya. Şu direğin içinden nasıl girer top ona çalışın. Kerem'in ne suçu var burada? Kerem'in burada ne suçu var? Kerem Demirbay direğe çarpmasın kardeşim topu. Mertens direğe çarpmasın. Icardi direğe çarpmasın. Yani anlamak mümkün değil ya. Gerçekten bazen Galatasaraylı taraftarları anlamak mümkün değil. Bir anda silebiliyorlar her şeyi yani. Galatasaray taraftarı bazen çok acımasız davranıyor. Bir anda silebiliyorlar. Kerem Aktürkoğlu'na bu yapılır mı ya? Yapılır mı? Bekleyin. Bakın ben size çok enteresan bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Gaziantepspor, Gaziantepspor takımı golü attı. Golü attıktan sonra Galatasaraylı futbolcular ne oyununu değiştirdi, ne inadından vazgeçti, Ne strese girdi, ne panik yaptı. Hiçbir şey yapmadı. Ta ki yetmişinci dakikaya kadar. yetmişinci dakikadan sonra eyvah dediler. E orada da devreye Galatasaray taraftarının girmesi lazım. Bugün Galatasaray taraftarını tanımak mümkün değildi. Zaman zaman sessiz kaldılar, zaman zaman sustular. yetmişten sonra ben olsam ben de strese girerim. Olur mu böyle bir şey ya? Okan Hoca'nın hocalığı bugün bir kez daha onaylanmıştır. Yaptığı değişiklikler, Halil Dervişoğlu'nun oyunu alması, Halil Dervişoğlu'nun oyuna girdikten sonra Zaha'ya yapmış olduğu asist en az gol kadar değerli. Zaha müthiş adam. Yani Zaha'yı kalkıp bundan sonra kimseyle de aman ha, aman e, Zaha'yı kimseyle bence artık kıyaslamayın. on sekiz maç, dokuz gol, üç asist. on dokuz maç. on dokuz maç, dokuz gol, pardon on sekiz maç mı? on sekiz maç. on sekiz maç, dokuz gol, üç asist. Abi adam acayip. Bu adamın neyini eleştiriyoruz biz? Hala gider mi? Satılmalı mı? Daha iyisi gelir mi? Getirebilecek misiniz Mbappe'yi? Getir Mbappe'yi sol tarafa, tamam diyelim ya. Zaha'nın neyini eleştiriyorlar şu anda? Adam müthiş oynuyor. on sekiz maç dokuz gol. İki maçta bir gol atıyor yani. Böyle bir şey olabilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir mi? Maç sonrasında Galatasaraylı futbolcuların Galatasaraylı futbolcuların üçlü çektirmesi. Şöyle bakmam lazım benim. Ya ben Kerem'i göremiyorum ya. Kerem Aktürkoğlu orada mı? Kerem Aktürkoğlu orada mı? Varsa da en önde mi? Yok. Bilemiyorum. Ali Yiğit Buruk orada. Galatasaraylı futbolcular Okan Buruk ve oğlu Ali Yiğit Buruk. Bak en önde burada Okan Buruk var. En önde. En önde Okan Hoca. Kerem Aktürkoğlu gelmedi mi acaba? Bu konuda bana arkadaşlarım da bilgi verirse sevinirim. Acaba gelmedi mi Kerem Aktürkoğlu? Ya olacak iş değil ya. Ben olsam ben de üzülürüm. Niye Kerem Aktürkoğlu'na bu yapılıyor ya? Kerem do- Kerem düşman direkler dost oldu resmen ya. Böyle bir şey olabilir mi? Galatasaray direkleri salladı. Galatasaray'ın topu direklere vurduğunda İstanbul sallandı ya. İstanbul sallandı yani. Kerem ne yapsın daha? Ne yapabilir? Çocuk mücadele ediyor. İster mi ya kötü oynamak? Ya bir iki maçta Kerem'in kötü oynama lüksü olsun. Bir de Kerem kötü oynamadı ki. Okan Buruk Galatasaray'la ligde iç sahada üst üste on beş galibiyet alan ilk Türk teknik direktör oldu. Abdurrahman, Kerem yoksa Kerem Aktürkoğlu Fotoğrafta yok diye bir alt K J'de girebiliriz ya. Yani eğer yoksa. Şimdi evet, çeşitli pozisyonlar da vardı. Birazdan e, birazdan Rams Park'a da gideceğiz. Arkadaşlarım Rams Park'tan da canlı yayın yapacaklar sevgili Mehmet Batuhan Ağar. Yani Galatasaray'ın direklere bir çare bulması lazım. Onu söyleyelim. Her maçta bu kadar direkten dönen top olmaz ya. Her maçta yirmi üç maçta yirmi bir kez direkten dönen toplar olur mu ya? Yani yirmi üç maçta yirmi bir direk. Yani şu yirmi bir, yirmi bir direğin beşi gol olsa, altısı gol olsa çok daha farklı bir durum olacak. Süper Lig'de bu sezon en çok topu direkten dönen takım Galatasaray. yirmi bir direk. Galatasaray yirmi bir direği geçse yirmi bir kez direğe takılmış. Bunların beş tanesi altı tanesi gol olsa demek ki Galatasaray beş altı puan daha önde olacak yani. Böyle bir durum. Fenerbahçeliler çok üzgün. Galatasaraylılar çok sevinçli. Ama bu akşam ben Galatasaraylı taraftarlarda şunu gördüm. Galatasaray'da şunu gördüm. Camia olarak şunu gördüm. Galatasaray bu statta maç kaybetmez, berabere kalmaz. Buna inanıyor Galatasaraylı taraftarlar. Galatasaray'da çok fazla stres, panik olmuyor. Ama bir grup, bir grup nedense o Kerem'i yuhalaması, strese girmesi bütün stadın atmosferini de bozdu. Zaha'dan sonra stat yıkıldı. Hani Zaha'nın golünde kaç desibel bilmiyorum. Özellikle Barış Alper Yılmaz'ın golünde desibeli çok merak ediyorum yani. Desibel mesibel bırakmadı. Direkleri yıktı Barış Alper Yılmaz. Galatasaray direkleri de yendi. Yani bizim kapağımız bu. Hani hep şunu söyleriz. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon direkleri yendi. Şey, hakemleri yendi. Havayı da yendi. Kötü hava şartlarını da yendi. T F F'yi de yendi. M H K'yi de yendi deriz ya. Galatasaray bugün direkleri de yendi resmen. Şimdi baktığımız zaman Icardi acayip bir topçu. Icardi çok büyük bir futbolcu gerçekten. Mücadele ediyor, basıyor, koşuyor, aralara giriyor. Kafa atıyor, top direkten dönüyor. Ceza sahası içerisinde çok etkili. Çok başka bir oyuncu, çok farklı bir oyuncudan bahsediyoruz. Sürekli olarak Galatasaray atağa çıkarken Gaziantepspor savunmasının arkasına sarkıyor Icardi ve o bölgede geziyor, geziniyor, dolaşıyor. Yani mıntıka temizliği yapıyor Icardi. Mıntıka temizliği. Oralarda bir temizlik yapıyor. iki üç kişiyi üzerine çekiyor. Offside olduğunu bile bile acayip bir taktik yapıyor Icardi. Gidiyor oralarda bekliyor. Elini kolunu kaldırıyor. Herkes Icardi ile meşgul olurken bir bakmışsın soldan Kerem, sağdan Barış Alper Yılmaz, Kerem Demirbay cepheden, Kerem Aktürkoğlu soldan. Hepsi geliyorlar. Yani inanılmaz bir Galatasaray var. Yani şu maç akıllara zarar bir maç yani. altı yedi olacak maç. Galatasaray'ın iki birlik üstünlüğüyle bitiyor. Icardi'nin son pozisyonu işte verilmeyen golü. Onu da söylemek lazım aslında.
Tabii burada ben bir parantezde Davinson Sanchez, Davinson Sanchez'i açmak istiyorum. Adam geriden top getirirken hani sanki takım elbise üstünde bir salon beyefendisi gibi o da ben futbolcuyum diye bağırıyor resmen. Galatasaray bugün direkleri de yendi. Icardi işte. E, Icardi'nin bir şey yapmadığını, Icardi'nin bir şey yapamadığını söyleyenler de fazlasıyla yanılırlar. Bunun da altını çizmekte fayda var. Icardi bugün hani dosta düşmana gösterdi. Gol atamasa da neler yapabileceğini dosta düşmana gösterdi. Ceza sahası içerisindeki o hareketli koşuları, ceza sahası içerisindeki o saklambaç oynaması, ceza sahası ön çizgisinden böyle e, sürekli o zikzak koşuları, arkadaşlarına alan açması, kaleciyle burun buruna gelmesi. Bir anda bir bakmışsınız kalecinin önünden çıkıyor ya. Icardi nerede diyorsunuz, bir bakmışsınız direğin dibinden çıkıyor. Olacak iş değil yani. Lütfen çete yazar mısınız? Bugün Galatasaray'da maçın yıldızı kimdi? Lütfen çete yazarsanız çok sevinirim. Galatasaray'da maçın yıldızı bu akşam kimdi? Çok önemli. Çok çok önemli çünkü. Çok özel bir gece oldu Galatasaray açısından. Hani bir derbi golü gibi oldu. Bir derbi golü gibi. Bakın iki puan kaybetseydi Galatasaray bu akşam, hani berabere kalsaydı, bak maç kaybetmeyi demiyorum. Yenilgiyi demiyorum. Berabere bile kalsaydı iki puan geride, psikolojik olarak kırgın, küskün ve kırılgan bir yapıya sahip olacaktı. Yarın herkes kalkacak, moraller bozuk, işte Florya'da toplanacaklar falan filan, böyle acayip şeyler olacak. Mehmet Ali, e, Kerem Aktürkoğlu kutlamada var mı maç sonrasında o üçlü çektirmede? Kale arkasında ben göremedim galiba ama bir bakalım ona. E, Davinson Sanchez'i söyledim çok iyi diye, ben çok iyi gördüm. Kerem Demirbay evet ilk yarıda biraz böyle etkisiz kalır gibi oldu. Hoca orada aslında Kerem Demirbay'ı almasının sebebi hücum gücünü daha da yükseltmek istedi Zaha'yı alarak ve Okan Hoca acayip bir satranç oynuyor. Yani acayip bir satranç oynuyor. Dün İsmail Kartal satranç oynadı. Bakalım şahmatı kim yapacak? İsmail Kartal mı, Okan Buruk mu? Şahmatı kim yapacak? Acayip bir adam. Yani Okan Hoca futbolu çok iyi okuyor. Oyunu çok iyi okuyor. Saha içerisinde ona yardımcı olan futbolcular var. Muslera'sı var. Icardi'si var. Kerem Aktürkoğlu var. Bu adamlar sürekli olarak saha içerisinde talimatlar vererek yürüyorlar oyunda. Arkadaşlarına. Talimatlarla yürüyorlar böyle. Yani bu çok özel. Saha içerisinde de e, teknik direktörleri var Okan Buruk'un. Saha içinde teknik adamları var Okan Hoca'nın.
Barış Alper Yılmaz'la ilgili olarak not almışım. Çok enteresan. Çok mücadeleci evet, çok hırslı evet ama çok bitirici olmalı diye. Ta ki seksen dokuzuncu dakikaya kadar bunu söyledim. seksen dokuzda attığı gol e, bu bitiricilik kelimesini de bitirdi. Acayip bir vuruş oldu ya. İnanılmaz yani. Düşünsenize Keçiören Gücü'nde oynuyorsunuz ve geliyorsunuz Galatasaray'da yıldız seviyesine kadar çıkıyorsunuz ve Galatasaray'a altın değerinde üç puan kazandırıyorsunuz. Çeşitli pozisyonlar vardı işte penaltı mı değil mi falan diye ama e, bunlar tabii ki tartışılır, tabii ki konuşulur. Kerem yok değil mi? Fotoğrafta Kerem Aktürkoğlu yok. Yani bizim gördüğümüz kadarıyla fotoğrafta, o son fotoğrafta Galatasaraylı futbolcular Okan Buruk, işte Ali Yiğit Buruk hepsi oradalar. Ee, Kerem yok. Barış Alper Yılmaz'ın işte bakar mısınız? Sevince bakar mısınız? Lütfen şu çete yazarsanız, süper çete yazarsanız Kerem Aktürkoğlu konusunda ne düşünüyorsunuz? Herkesten rica ediyorum. Maçın yıldızı kimdi? Kerem Aktürkoğlu için ne düşünüyorsunuz? Ertem abi, öz enerji, e, öz enerjisi, öz enerji, Motor Drive. Ertem abi Fenerbahçe otuz altı maçta yüz bir gol attı. E, bugün senin programını söyleyeceksin mi? Senin programını, senin programı söyleyeceksin mi? Akşam izliyorum yirmi üç otuzda. Derin Futbol'da söyleriz. Tabii ki söyleriz. Niye söylemeyelim kardeşim benim? Teşekkür ederim. Şunu söyleyeceğim. E, bilmiyorum Abdurrahman var mı? Bu Şumudika'nın görüntüsünü bir verebilir miyiz rica etsem? Bir de o tartışmalı pozisyonları da vereceğiz tabii. Bir Mehmet Batuhan Ağar'a da gideceğiz. Rams Park'a. Mehmet Batuhan Ağar bir hazır olsun. Ona da gidelim. Bir etrafı göstersin bize eğer e, gösterebiliyorsa. İstanbul'da çok soğuk bir hava, çok yağmurlu, kar, kış, kıyamet. Bugün İstanbul'da Galatasaraylı futbolcular da bugün o soğuğu hissetmişlerdi fazlasıyla. Çünkü Gaziantep bölgesinden gelen e, soğuk ve yağışlı havanın etkisinde altında kalmıştı Galatasaray. Ama bugün ısındı. Isındı. Galatasaray bugün ısındı. Barış Alper Yılmaz ve Zaha'nın kanadından, bölgesinden gelen gollerle Galatasaray kışını yaza çevirdi. Onu söyleyeyim size. Soğuğu sıcağa çevirdi. Şimdi Şumudica bu hareketi yapmanın sebebi ne ya? Niye yaparsın ki şu hareketi? Gol, Gaziantep gol attı. Gaziantep'in attığı golden sonra kendisi seviniyor. Yedek kulübesinde sevinen futbolcularına, teknik heyetine içeri girin, içeri girin diyor. Kendisi böyle seviniyor. Kardeşim niye içeri girsinler? Neden içeri girsinler? Niye yedek kulübesine girsin bu adamlar? Yani bu adamların yedek kulübesine girme sebebi ne? E sen seviniyorsun. beIN Sports ekrana getiriyor. Niye insanlara malzeme veriyorsun?
Neden insanlara malzeme veriyorsun? Takımın mücadele ediyor. Çok açık bir e, şekilde söylemek gerekirse golünüzü attınız, mücadele ettiniz tamam da e, niye peki gole sevinmiyor yani senin yedeklerin? Telefonu yan çevir Mehmet Batuhan Ağar. Telefonu yan çevir kardeşim benim.
Ee, şu an hemen yayına alınacağımı düşünmemiştim abi. Hemen arka kameraya geçiyorum. Bir saniye.
Evet, Mehmet Batuhan Ağar'la birlikteyiz şu anda arkadaşlar. E, o da statta, Rams Park'ta bir soracağız bakalım. E, Şumudica futbolcuların içeri girmesinin sebebi ne yani Şumudica'nın? Niye istiyor yani? Neden? Neden soyunma e, ya, ya soyunma odasına gönderseydin? Yedek kulübesi yerine soyunma odasına gönderseydin. Olacak iş değil. Tam ekran verelim orayı sevgili Abdurrahman. Orayı tam ekran verebiliyor muyuz kardeşim benim? Rams Park'ı, heh. Burayı tam ekran verelim. Şu anda Rams Park'ta Mehmet Batuhan Ağar var. Ee, Batu, neler söyleyeceksin bize?
Abi öncelikle çok keyifli bir karşılaşmaydı izleyenler adına bence. Ee, yani Galatasaray'ın ikinci golü bulduğu an öyle bir gol sevinci çıktı ki adeta bir şampiyonluk golüydü burada. Ki bence de şampiyonluk golü olur ya böyle abi, son dakikada gelir, herkes sevinçten çıldırır. Öyle bir golü ve hiç beklenmeyen bir an, beklenmeyen bir açıdan vurdu Barış Alper. Ee, sezonun da en güzel gollerinden birini attı. Ee, ikinci yarıda çok, ilk yarıya göre çok soğuk bir hava vardı abi Rams Park'ta. E, karla karışık yağmur da yağdı. E, Galatasaray ikinci yarı tek kale oynadı. Kazanmayı bildi abi.